Aç gözleri aç biraz poz ver kameraya. Evet. Tamam şimdi buraya... Bak gözleri kaparsan gerçekten daha kötü oluyor. Açık değil. Abi şu an geri dönme imkanın var mı? Yok. Bitti mi? Abi niye ya? Zorla mı? <laughs> Bak ben size... 50 lira vereyim indirim verecek Abi... şimdi. 10 senedir kullanıyorum ben. Baba... <laughs> Yok Aynı bir şey Osman yok. Bunlardan tutarsan daha Nereden? Daha Hangisi? Bu mu? Buradan mı? Heh, onlardan. Abi ben buradan tutamam. Ben buradan tutayım en iyisi. Abi. Mavilere <laughs> <laughs> dokunma kesinlikle. Tamam. Şşş oğlum bak. Bak kesinlikle mavilere dokunma. Ya abi ya. akıl işimi <laughs> ya. Ya bir daha siz yola çıkarsa biçim ya. <laughs> ya şerefsiz misiniz nesiniz ya? <laughs> Şuraya bak ya. Bismillah. Başlıyoruz mu? Haber vereyim ver. mi? Ver, ver ver. Daha iyi oluyor. Abi vallahi çok korkuyorum. İndirin beni. 3-2-1 Hayvan! Hayvan! Ya beyler. Size çok açık söylüyorum. Bak siz de muhatabı kesiyor. Am Anasına. Ya yemin ediyorum. İndirim lan. Ya oğlum delik. Beyler siz de yola çıkarsam götürün ya. Buna piçim amına koyayım. Ya oğlum indirsinler söyleyin şuna bak. <laughs> Harbiden diyorum bak tansiyonum yükseldi. Hey. Ya bu delir ki tamam, şuna tamam, sık başını şu kadar ya. <laughs> tamam biliyorsun biliyorsun. Hay hay hay. Vallahi biliyorsun. tansiyonum yükseldi. Tamam biliyorsun. E, elini ver elini ver. <laughs> elini ver. Oh. Aa dur. Ulan yeter krize girdim lan. Aa. Abi manyak mısınız ya? Tamam biliyoruz. Ulan ben gondola binemeyen insanı neye bindirdiniz? Biliyoruz. Sıkıntı. Ay. Gözleriniz gözleriniz Neredeyiz? Bakamam. <laughs> Abi biz niye bu kadar duruyoruz yukarıda? Allah'ını seviyorsan indir ya. Buna para bir ölüme çekiyorum ya. <laughs> Beyler kamera parasını ben vermem alın bak cebimde para kalmadı. Ay. Ölüyorum. Vallahi de billahi de ölüyorum. Allah indir artık abone ol. Abi bilerek bak yemin ediyorum bilerek tutuyor ya. Oğlum zaten sallıyor, bu kız sallıyor, ters, sallıyor, ters, sallıyor, sallıyor, sallıyor. ters ters baktı bana. Allah ters ters baktı. Ay kafamı oynatamıyorum. Ulan bir sus oğlum. Ya dur be abi ne susu su ne susu. Ya. Abi çok kötüyüm. Gidiyorum. O... Bak, bak ben size oluyor. bir şey söyleyeyim mi? Hani diyor ya adam bir daha biner misin? Ulan sen bana 100 milyon ver, ben bir daha binmem buraya. Manyak mıyım ya? Bizi gördün mü? Bak üç kere tepe takla attırdı. Millete bir kere attırtmıyor. Ay. Ay. Bittin, bittin. Baba, tamam. İndirin, indirin. Tamam baba. Tamam. Birazcık beni dinlenin. <laughs> Abi su ver ya, bir şey verin valla. <laughs> <laughs> Yalnız kamera kayıtları şey lütfen bayanlar izlemesin.